Olmak istemiyorum. Ama lütfen beni orospu yapmayın ya bu halk adına. Lütfen yapmayın. Sizin ne işiniz var benim karşımda? Benim karşımda ne işiniz var ya? Ben seninle olmak istemiyorum karşı karşıya. Seninle de olmak istemiyorum. Sen polissin. Sen benim hakkımı, hukukumu, devletin birliğini bütünlüğünü savunmakla yükümlü bir adamsın, değil mi? Asker de öyle. Siz yapmadınız. Buradaki şey, bu anlamsız, tamam mı? Bu halkın geldiği noktayı gösteriyor, tamam mı? Canlarını okudunuz ya. Benim canımı okudunuz. Bütün gece ben biber gazına maruz kaldım. O biber gazı senin neyinde vardı ya? Senin hangi geninde vardı? Biber gazını sen bana niye attın? Niye attın bana? İstemiyorsun değil mi? İstemiyorsun. Ne istedi bu insan? Üç tane ağacın peşindeydiler, tamam mı? Üç tane ağacı kesmemen için yaptı bunu. Ama sen üniformanı çıkartıp ben taraf seçemiyorum diyemedin ya. Ben taraf seçemedim, seçemedim dedin. Üniformanı çıkarmadın.